Hadi gene iyisin. Kameralar bozukmuş bir haftadır. Kayıt mayıt yok.
Ne kadar istiyorsun? Ses kaydı için söyle.
Kaç para istiyorum?
Söyle. Uzatma.
Hmm, şu an satmayı düşünmüyorum.
Bana bak. Otoparkçı çocuk. Benimle oyun oynama.
Oyun oynama yaşımız geçti zaten Biricik Hanım. Ama ben çok güzel zeybek oynarım. İstersen.
Serracık. Ne güzel tesadüf. Ben de tam başlamadan biten ilişkileri düşünüyordum.
İlişkiler konusunda uzmanım diyorsun, öyle mi?
Öyle Serracık. Yazık. Uzmansın ama yalnız. Yalnız olduğumu nereden biliyorsun? Sahi. Selim nerede? Göremedim de onu.
Buradayım Biricik. Ne oldu?
Sanırım güneş gözlüğümü senin evde unuttum.
Yo, görmedim ben.
Hmm, banyoda unutmuş olabilirim. Neyse geldiğimde alırım.
Hmm. Dün sabah iki dakikalığına uğrayıp gözlüğünü de banyoda unutmuş olma ihtimalin imkansız doğrusu.
<laughs> Serracık, sen bugün ne kadar da cici olmuşsun. Üstündeki orijinal değil sanırım. Dikişlerinden belli. Ama olsun. Sana çok yakışmış.
Bilmem. Değildir herhalde. Ama bu benim umurumda mı? Koncan olmayacağıma göre asla değil.
Alo. Aslı? Tam da beklediğim bir haber. Teşekkür ederim. Alo. Kenan. Sana bomba bir haberim var. Büyük bir işe imza atacaksın demiştim ya. O haber geldi. Ama elini çabuk tutmalısın. Çakmasay.
Kızım bu Biricik var ya, laps diye kucağıma düştü resmen. Hani sana anlatmıştım ya bizim bu kamera mevzusu falan. Bu kameralar bir haftadır bozukmuş lan. Bugün adamlar geldi yapmaya.
Nasıl yani, sizin görüntüler yok mu?
Aynen öyle. Var ya Biricik salağının suratını görecektin haberi aldığında. Neye gülüyorsun lan?
Yalnız burada salak olan taraf sen oluyorsun canım.
Sebep?
E, görüntüler elimde. Para verirsen silerim demek hiç mi aklına gelmedi öyle? Neyse Ali'cim, sana afiyet olsun.
Şimdi de biraz Serra Hanım'la ilgilenelim bakalım. <laughs>
Evet.
Sen Serra'yı tanıyormuşsun, öyle mi?
Hı hı, tanıyorum.
Şimdi beni iyi dinle garson kız. Serra ile ilgili bana vereceğin her haber cebine para girecek demek. Anladın?
Anladım.
Güzel. Anlat bakalım ne var ne yok?
Şimdi bunun deli bir annesi var. Eski zengin günlerine fena halde takık. Bir de içkiyi fazla kaçırınca üf var ya.
Biricik, sen yine ortalarda yoksun. Acaba bir şeyler mi karıştırıyorsun? Anlat bakayım hadi.
Tuvalette miydin yine sen?
Ay. Serra'yı daha yakından tanımak için ufak birkaç girişimde bulundum.
Nasıl yani? Serra'yı yemeğe falan mı davet ettin?
Iy, hayır tabii ki de.
E o zaman?
Şu garson kız yok mu? Kafedeki tuhaf tip. Bunun mahalleden arkadaşıymış. Birkaç kuruş para verince her şey öttü.
Ay inanmıyorum. Ne anlattı anlatsana bize de.
Boş muhabbet, gereksiz detaylar. Neyin para ettiğini öğrenince daha çok çaba gösterecek eminim.
Hem Serra'yı merak etmiyorum diyorsun. Hem de hakkında bir bilgi öğrenebilmek için etrafa para saçıyorsun. Yani ben anlamıyorum. Bu merak etmiyor halinse merak ediyor halini tahmin edemiyorum Biricik. Ben kaçtım.
Bir şeyler oldu buna.